İyi ki varsın. İyi ki sevmişim seni.
Merhabalar Altay Bey. Bugün sizin için Kadıköy'deyiz. Derya Hanım'ın sizin için hazırlattığı çok güzel bir hediye var. Şimdi dilerseniz birlikte onu izleyelim. İyi seyirler.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to
Doğum günün kutlu olsun Altay, sen Derya'nın her şeyisin.
Altay.
Derya.
Seni gerçekten çok seviyor.
Merhabalar. Sizce dünyanın en büyük aşkı kimindir? Ferhat ile Şirin'in mi? Leyla ile Mecnun'un mu? Aslı ile Kerem'in mi? Yoksa Derya ile Altay'ın mı?
Derya ile Altay.
Altay, Derya seni çok seviyor.
Altay. Derya seni çok çok seviyor.
Altay.
Derya.
Seni çok seviyor. Doğum günü kutlu olsun.
Doğum günün kutlu olsun Altay. Sen Derya'nın her şeyisin.
Altay, Derya loves you.
Altay, Derya seni çok seviyor.
Altay, Derya seni çok seviyor. Altay, sen Derya'nın her şeyisin.
Derya ama multissimo Altay.
İyi ki doğdun Altay, Derya seni çok seviyor.
Aşkların en güzeli, canım sevgilim, doğum günün kutlu olsun. Seni seviyorum çok.
Sonu gelmez yine de bitemez ümitler, ama yoksa bahçemin eski şanı, sebebi koparılan çiçekler.
Doğum günün kutlu olsun Altay, sen Derya'nın her şeyisin. Alalım. Doğum günün kutlu olsun Altay, sen Derya'nın her şeyisin. Bir daha alalım.
Doğum günün kutlu olsun Altay.
İyi ki sevmişim seni.
Doğum günün kutlu olsun Altay, sen Derya'nın her şeyisin.
Evet.
Altay, Derya seni çok seviyormuş. Muş dedim ben bir de.
Seviyor ya. Derya, Altay seni çok seviyor. İşte tamam. Ben şey diyeceğim. Derya Altay seni çok seviyor diyeceğim. <laughs> Son 2, 3. Altay, Derya seni çok seviyor.
Altay. Derya seni çok çok seviyor. Sen çok çok seviyorsun.
Altay, sen Derya'nın her şeyisin.
Hüznü perişanı.
Doğum günün kutlu olsun Altay. Sen Derya'nın her şeyisin.
Olmadı.
Kutlu olsun Altay. Sen Derya'nın her şeyisin. Doğum günün kutlu olsun Altay. Sen Derya'nın her şeyisin.
Derya, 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 oh sorry. Derya.
Derya Altay.
Altay. Derya ama moltissimo Altay.
Eski şanı. Sebebi koparılan çiçekler.